Devam ediyoruz temellere. Şu an halihazırda beş blokta e, yapma tamamen yükseliyor.
Asimilasyon demektir veya farklı yollara girer. Barış Mahallesi ise yüzde doksan beş oranında anlaştık. yüzde seksen altı oranında da tapu devrini gerçekleştirdik. Ayrıca buradan e, mahrumiyete uğrayan e, ev sahipleri, yaklaşık üç yüzün üzerinde ev sahibi de aylık bin beş yüz lira kiralarını almaktalar. E, Eylül ayının geçen sene burada yıkım yapıyorduk. Şu an geldiğimizde e, gördüğünüz gibi binalarımız yükselmeye başladı. dokuz tane temelimiz var. E, bunların çoğu temelleri atılmış. dört yüz on beşe yakın konut yapılacak burada. Kısmen iki artı bir ve üç artı birler olacak. İş yerleri olacak. üç yüz metre e, genişliğinde e, metrekare alanında bir kültür merkezi, yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz metrekarelik bir camisi ve bir o kadar da kreşi olan, sokakları rüzgar koridorlarını alabilecek, birbirlerini gölgelemeyen, otoparkları olan, yeşil alanları olan modern bir e, Mersin mahallesine dönüşecek burası. Dolayısıyla doğalgazıyla, konforuyla hakikaten insanlarımızın mutlu, çocuklarımızın ve annelerin rahat yaşayacağı bir alana dönüşüyoruz. iki bin yirmi üç Ekim gibi gözüküyor ama biz yüklenici firmayı sıkıştırıyoruz. İnşallah iki bin yirmi üçte çok daha erken alarak bu bölgedeki dört yüz on beş konutu ve iş yerlerini teslim etmiş olacağız. Tabii bunlar hep Mersin'de birer devrim. Neden diyecekseniz bugüne kadar yıllardır Mersin'de doğru düz kentsel dönüşümler yapılmamıştı. Biz birini bitirdik. İkincisi de yapmaz diyorlardı. İkincisi de yaklaşık olarak yarısı bitti. İnşallah e, bir, bir yıla kalmaz buralarda bitecek.